Bilirəm həyatın çox uzun görmüsən, yalnızlar şəhərinə xoş gəlmisən. Hər üzünə gülən.
Evet arkadaşlar, daha yeni yaptığım TikTok'un nasıl yapıldığını anlatacağım size. Hemen öncelikle hani böyle bir oyuna girdim ve TikTok'a Shayzen yazarak bulabilirsiniz. Yani şu an 5-6 takipçim var, ekranda görmüşsünüzdür. Ve arkadaşlar kullandığım uygulamaları hemen size söyleyeyim. Birinci uygulamamız ve ikinci uygulamamız da CapCut diye bir uygulama, ismine hani okunuş farklı olabilir, kusura bakmayın. Arkadaşlar ilk başta böyle ayarladım işte. Hani ayarlamalarını da siz yapacağınız videoya göre ayarlayacaksınız. Mesela bakın burada durdum, sonra oradan başladım falan. Tabi onları da edit programlarına ayarladım sonradan. Videoyu da hızlandırdım. Mesela bu video 20 dakika falan olmuştu. 4 kat falan hızlandırdım bazı yerlerine. Birinci uygulamamızda arkadaşlar gördüğünüz gibi hani öyle kırpma işlemlerini yapıyoruz. Mesela o Brock'un atlama yeriyle, hani atladığı yeriyle Nani'nin böyle durduğu yeri eşitlemeye çalışıyorum ki tam böyle sanki böyle hani TikTok'ta kıyafet değişim videolar olur, onlar da böyle yapıyorlar demişken hani böyle tam üst üste getirmeye çalışıyorum şu anda. Hani anladınız zaten. Şimdi arkadaşlar bu editte anlatacağım bir şey kalmadı. Diğer edite geçene kadar böyle sakin duracağım. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ikinci uygulamamıza geçtik, CapCut diye. İlk uygulamamız daha basit ve daha az kasıyor. Hani benim telefonum kötü olduğu için. Ama bu hani CapCut uygulamasında arkadaşlar hani aşırı fazla efekt var. Hani bilmiyorum, yüzlerce efekt var yani, çok kaliteli efektler. Bence onu daha çok öneririm. Ama benim telefonumda biraz kastığı için hani kırpma işlemlerini yapamıyordum tam olarak, yanlış yapardım diye birinci uygulamayı da kullanmak zorunda kaldım. Görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar bundan sonra daha konuşmayacağım. Hani bir şey yok zaten, editleri yaptım ve sonra şeye attım, TikTok'a attım. İzlediniz zaten ilk başta. Videomuz bu kadardı. Bir de TikTok'ta bunun gibi bir sürü videom var. Bunun gibi derken kıyafet değişimi gibi. Yani izleyin, siz anlayacaksınız Shayzen yazarak. Hani videomuz bu kadardı. Çok eğlencesiz bir video olmuş olabilir ama hani arkadaşlar gerçekten video çekiyorum, hep bir sıkıntı çıkıyor. O yüzden daha dedim böyle bir video çekeyim. Uzun zamandır video atamıyorum adam gibi. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.